N merkezli çemberin yarıçapını büyük R ile gösterelim. M merkezli çemberin yarıçapı zaten küçük R ile gösterilmiş. Burası R, burası da yine R olur. Merkezden kirişe dik indiğinden dolayı burada iki eş parça olacaktır. Yukarısı iki R olduğu gibi burası da aynı şekilde iki R uzunluğunda olmalı. Büyük çemberin yarıçapını büyük R ile göstermiştik. Çapı bu durumda iki R olur. iki R'den R'yi çıkartarak A'dan M'ye kadar olan bölüm burası iki R eksi küçük r şeklinde yazılır. M noktasına göre kuvvet uygulanırsa burada iki R eksi R çarpı bu uzunluk bu iki uzunluğun çarpımına eşit olacaktır. iki R eksi R çarpı R, iki R çarpı yine iki R olacaktır. Evet, küçük r'leri sadeleştirelim. Burada dört R, burada ise iki tane büyük R eksi bir tane küçük R. Bu ifadeyi karşıya atarsam beş tane küçük R, iki tane büyük R'ye, yani büyük R buradan beş R bölü iki şeklinde yazılır. Bizden A B C üçgeninin alanı isteniyor R cinsinden. Yüksekliği bu uzunluk iki R eksi R. Tabanı da C B uzunluğu, yani iki tane R alırsak bu iki uzunluğun çarpımının yarısı A B C üçgeninin alanını verecektir bize. Bu durumda iki R eksi R yükseklik demiştik. Taban da iki R bölü iki. Burada ikiler sadeleşecek. Büyük R'yi biz kendimiz oluşturmuştuk ve beş R bölü iki şeklinde bulduk. beş R bölü ikinin iki katı ikiler sadeleşince beş R bulunur. beş R'den de R çıktığında bu ifade dört R bulunur. İkiler sadeleşmiştir. R var dışarıda. dört R ile R'nin çarpımı dört R kare olarak bulunur.